Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Akyüz Bilgisayar'da ben Erhan Alemdar.
Ben Kenan Akyüz.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Bugün ben uğradım buraya. Benim de çok eski bir abimdir. Bayağıdır yardımları olmuştur bana.
Teşekkür ederim.
Çok severim kendisini. Bugün Asus Strix Scar diye bir modeli var. Hem onun açılışını yapacağız hem de MacBook Pro'muz var. Onun da açılışı yapılacak. Evet Kenan Bey.
İstersek Lenovo ThinkPad'lerin de açılışını yapabiliriz.
Evet, Lenovo ThinkPad'imiz de var. Onlar da açılış yapılacak.
Bugün teslimat olan işlerimiz bunlar.
Hı hı.
Müşterilerimizin e, siparişleridir. Bunları müşterilerimize teslim edeceğiz. O arada e, Erhan kardeşim ziyarete geldi. Hoş geldi. Tanıtımını yapacağız.
Şimdi şöyle bir şey var. Ben Kenan abi bayağı eskiden tanıyorum. Pandemiden önce hatta. Ee, sağ olsun bana çok yardımcıları oldu. Müşterilere iletişimin nasıl abi? Yani aradaki süreç nasıl geçiyor?
E, öncelikle amacımız burada müşteriye en iyi hizmeti verebilmek.
Evet.
Burada kendi belirlediğimiz bir politikamız var. Bu e, hani politika derken e, burada müşteri memnuniyeti adına e, kendimize yapılması gerektiği veya işte kendimiz için olması gerektiğini müşteriye yansıtmaya çalışıyoruz.
Ne şekilde olursa olsun.
Ne şekilde olursa olsun.
Zaten e, bir müşteri buraya geldi. Sizden tamamen her şeyi aldı. Aldıktan sonraki süreç önemli zaten burada.
Öyle öyle.
Sizden güzel bir şekilde ayrıldıysa zaten genelde de zaten memnun, memnun alır.
Genelde e, müşteri memnuniyet oranımız yüksek.
Aynen. Ee, peki e, servise çıkıyor musunuz?
Sonrasında sürekli görüşüyoruz. Müşterilerimizle arkadaş oluyoruz. Tabii biz e, Ümraniye bölgesi ağırlıklı çalışıyoruz.
Hmm.
Çünkü niye? Daha büyük geniş ağla da çalışabiliriz ama e, çok sağlıklı hizmet veremem o, o yüzden. O yüzden ben biraz daha küçük, yani sadece Ümraniye bölgesi ağırlıklı veriyorum. Tabii yakınımızda Kadıköy bölgesi olur, Üsküdar bölgesi olur, işte e, Çekmeköy, Ataşehir bölgesi olur. Buralara da hizmet veriyorum ama ağırlığımız Ümraniye bölgesinde. O bölgelerden müşterilerimiz de gelir. Ee, daha doğrusu Türkiye'nin dört bir yanından müşterilerimiz geliyor ama ağırlık bu bölgelerden müşterilerimiz geliyor. Ki onlara daha iyi, daha hızlı hizmet veriyoruz. Ve e, çok da fazla genişlemek hani iyidir ama istemiyorum çünkü bu sefer hizmette sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. O yüzden biraz daha bölgesel gidiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim, e, Üsküdar'a da gidebilirsin ama tabii ki bu sefer de zaman kısıtlaması oluyor.
Tabii zaman önemli bir olay. E, her şeyden kazanıyoruz ama zamandan kazanamıyoruz.
Kesinlikle.
Biz de e, bu şekilde kendimize bir e, hizmet politikası e, güttük.
Zaten
E, genelde meyvelerini alıyoruz bu şekilde.
ben çok teşekkür ederim röportaj için. Şimdiden görüşmek üzere.